Permeate pump bir sistemimiz var. Bunu pompasız bir filtre sistemine bağladık. Atık sudan tasarruf sağlamak için. Bu 8 litrelik su tankımız. İçerisi şu anda dolu. 8 litrelik tanktan bir miktar su alalım. Bir bardak kadar. Bakın. Bir bardak su aldık. Permeate pump devreye girdi. Atık. Cihaz atık üretmeye başladı. <clears throat> Şu anda cihaz arıtma yapıyor. Bu da attığı atık su. Normalde arıtma cihazlarında 1-1,5 litre su aldığımız zaman shut-off sistemi devreye sokuyor. Permeate pumpla beraber bir bardak daha alsak atık devreye giriyor. Ne kadar su aldık, ne kadar atık atacak bunu test edeceğiz. Aynı zamanda bu pompanın atık sudan %80 tasarruf yaptığı söyleniyor biliyorsunuz. Gerçekten tasarruf yapıyor mu? Bu videoda görmüş olacağız. Şu anda bir bardak atık su dolmak üzere. Bakın bir bardak temiz su aldık. Bu da atık su. Şu anda dolduruyor. Permeate pump'un çalışması bu şekilde. Atığı bir kesiyor, bir kapatıyor. Tık diye de bir ses var. Bu ses çok yüksek bir ses değil. Evde rahatsız etmez, tezgahın altında duyulmaz bile. Yani atıktan tasarruf sağlamak istiyorsak bu sese de katlanacağız. Birinci bardak doldu. Döktüm onu. Bu arada cihazı filtrelere giriş şebeke suyu basıncı 4 bar. Filtremiz açık şekilde. Biz şu şekilde bir dizayn ettik. Deneme amaçlı. Şu an hala çalışıyor. Evet, şu anda sistem titremeye başladı. Kesme noktasına geldi. Shut-off ses yapıyor ve kesti. Şekilde gördüğünüz gibi 1 litre su aldık. Ortalamada 1,5 litre de atık su oluşturdu. Şimdi aynı testi permeate pump olmadan yapalım. Bu sistemin atık su çıkışı burada. O da tankın çıkışı. Şimdi bir miktar su almaya başlayalım. Atık ne zaman devreye girecek? Bakın bir bardak aldım. Bunu döküyorum. Devreye girmedi henüz atık. Bir bardak daha alıyorum. İki bardak aldık. Hala devreye girmedi. Üçüncü bardağı alıyorum. Yine devreye girmedi. Dördüncü bardağı alıyorum. Henüz devreye girmedi.
Evet, 5. bardağı alıyorum. 5. bardakta da atık su hala devreye girmedi. 6. bardağı alıyoruz. 6. bardağı aldık. Devreye girmedi. 7. bardak suyu alıyoruz. Atık hala devreye girmedi. 8. bardağı da aldık. Tank basıncı tam düşmediği için devreye girmiyor. İşte permeate pumpun bu faydaları var. Şu an 9. bardağı aldım. Ve 10. bardağı alıyorum. Şato titremeye başladı. Atık su devreye girecek. 11. bardak. Evet. Şu anda devreye girdi sistem. 11. bardağı aldık. Cihaz devreye girdi. Atık su. Şekilde görüldüğü gibi atmaya başladı. 11 bardak su aldık. Kaç bardak atık su atacak? Bunu test edeceğiz. Bunu böyle beklemektense bunu bir kova içerisine koyacağım. Tamamen ölçmüş olacağız. Evet, litresi belli olan bir kabın içerisine atık su hortumunu koyuyorum. Atık su durduğu zaman sistem kapanmış olacak. Bu şekilde permeate pumpun gerçekten tasarruf sağlayıp sağlamadığını görmüş olacağız. Evet, atık suyu litresi belli olan bir kaba koyduk. Şu anda doluyor. Takriben bu 10-15 dakika çalışacaktır. Videoyu ben durduracağım. Ona göre en son bu kovada dolan suyu bardağa boşaltıp kaç bardak atık su attığını görmüş olacağız. Tank dolum işlemi tamamlandı. Bu görmüş olduğumuz 200 milimlik bardak. Bundan 11 bardak su aldık ve tank devreye girmişti sistem arıtması. Ortalama 2.2 litre su aldık ve sonuç attığı su 19 litreye yakın. Biz bunu 19, 18,5 ama biz 19 litre diyelim. 2.2 litre temiz su aldık arıtma cihazından. 19 litre atık su oluşturdu. Ortalama 1'e 9 atıyor. Permeate pump kullandığımız zaman 1 litreye 1,5 litre atıyordu. Permeate pump olmadan 1'e 9 atıyor. Yani 2.2 litreye 19 litre atık su. Permeate pump gerçekten %80 ve üzeri arıtma cihazlarında atık suda tasarruf sağlıyor. Bunu test etmiş olduk.
Permeate pump sisteme nasıl bağlanıyor? Bu permeate in, brine in ve out'lar ne anlama geliyor? Nasıl bağlantı yapacağız? Permeate in yazan yere, yani buraya, bu membran filtremizin temiz su çıkışı olur. Şu check valve çıkışından bu çıkan hortumu permeate in kısmına giriyoruz. Genelde bu quick membran kabı. Çoğu cihazlarda dişli, şu kısmı dişli olanlar kullanır. Burada bir dirsek vardır. Check valve'li dirsek. Hafif şu dışa doğru çıkıntılı olan. Bakın bu temiz su çıkışı. Bu atık su çıkışı. Siz check valve'li dirsekten çıkan hortumu permeate in kısmına getireceksiniz. Permeate out'tan da çıkan hortumu şato valfimizin in yazan yerin şu alt kısmı var. Buraya takıyoruz. Brine in yazan yer ise atık su girişi permeate pompanın. Bu file off'tan görmüş olduğunuz file off. Bu çıkan hortumu, file off'tan çıkan hortumu brine in kısmına takıyoruz. Brine out kısmını da direkt atığa veriyoruz. Permeate pump'un bu şekilde bağlantı yapıyoruz sistemimize.